I know you know where they are, so.
Legion.
Cümleten selamlar arkadaşlar. Nova Fastback serimizin sonuna geldik. Zor ama keyifli bir proje oldu. Nasipse bu hafta aracın sahibine teslim ediyoruz. Artık birçok şey bitti. Son kontrollerini, son rutuşlarını yapıp nasip olursa bu hafta aracı teslim edeceğiz artık. Bu aracı yaparken yaşadığımız bir takım zorluklar oldu ama çok da keyifli anlar oldu. Çok beklediğimiz günler oldu. Bazı dışarıdan gelecek tedarik parçaları çok beklettiler. Onları beklerken, onu yaparken, bunu yaparken yaklaşık bir yıl kadar bir sürecimizi aldı bu aracı tamamlamak. Hayatımdaki en uzun proje oldu. Normalde ben iki ay, üç ay, bilemediniz beş ay gibi durumlarda bitirdiğim araçlarda oluyordu. Ama bu sefer biraz uzadı.
Peki şey soracağım sana. Daha önce yaptığımız bir tasarım vardı. Ha bu arada şöyle bir kadraja gireyim.
Bu seferlik ben dış sesim, haberiniz olsun. Ama benim yani, yabancı değil. Şöyle bir şey soracağım. Bizim bir tane İtalyan tasarımımız vardı. O kaç haftada bitti? Ne, ne, daha sonra kaç ayda bitti?
O iki ay mı, iki buçuk ay kadar bir sürede bitti.
Onun süresi ne kadar? Peki neden bu araba bu kadar uzun sürdü? Ona nazaran neden bu araba uzun sürdü?
O Vosvos, o ufak bir araba. Bir de onda tasarım yapmadık. Tasarımı taklit ettik. Yani önümüzde bir örnek vardı. Onu daha iyi hale getirdik. Ama bunu tamamıyla kafamızdan yaptık. Defalarca söktük, defalarca taktık, beğenmedik. Sizin yorumlarınızı da kattık. Baktınız beğendik, beğenmedik. Bunları hep değiştire değiştire geldiğimiz için bu kadar uzun sürdü. Yani bir parçayı koyarken normal şartlarda bir elli altı Chevrolet'den örnek vereyim size.
Hı hı.
Bir elli altı Chevrolet'in kabriyoya çevirdiğim zamanlarda neyi nereye koyacağım belli. Neyi nereye götüreceğim belli. O çıtanın başıyla sonu nerede olacağı belli. Ama bu araçta böyle bir sorun var. Yani sonuçta bir parçayı koyarken arkasından sana ne getirecek onu bilmiyorsun. Ve arkasından nelerin daha güzel veya nelerin daha kötü duracağını da bilmiyorsun. Her şeyi yaşayarak öğrendik. Her şeyi tekrar tekrar yaparak öğrendik. Bu şekilde oldu. Sizin anlayacağınız anamızı ağlattı. Ama finale baktığımız zaman yola bugün çıkardık arabayı. Kilyos, Bahçeköy, neresiydi?
Zekeriya Köy.
Zekeriya Köy. Bayağı bir dolaştık. Pis yollara da girdik, orman yollarına da girdik. Bunlara giriş amacımız aracın e, en zorlu şartlarda neler bize verebileceği. Tabii zorlu şartlarda derken biz bu aracı offroad için yapmadık kardeşim. Yani bu aracı asfalt arabası. Ama biz bunu offroad yollarında da denemiş olduk. Biz sonuçtan gayet memnunuz. Gidişten gelişten memnunuz. İnşallah sahibi de çok memnun olur. Tabii ona da tavsiye edeceğimiz bir takım kullanış şekilleri olacak ve bu şekilde kullanacak.
Sana bir şey soracağım. Şu anda biz mesela bu arabaya bir sürü şey yaptık. Şimdi say say bitmez. Hani sen birazdan anlatırsın da. Bunları yaparken mesela ben bunu Koto Vlog diye bir seri başlattım senden habersiz. Senin de gıybetini çevirdik orada sevgili mekanik adamla birlikte. Orada ufaktan da olsa bir gıybetini döndürdük ama orada şöyle bir şeye dikkat ettiğimizi söylüyorum. Doğru mu söylüyorum, yanlış mı söylüyorum? Sen tasvirine bırakıyorum. Bu arabanın yapılan her şeyini yaparken daha sonrasında kullanışına ve bunu tekrardan sürdürülebilirliğine, yani hani ilerleyen kısımlar sıkıntı çıkartır mı? Arabayı yıkarken mesela elimiz ayağımız kesilir mi? Elimiz ayağımız kesilir mi? Veyahut da yolda giderken diğer arabalara zarar verir mi? Gibi gibi şeylere dikkat ederek biz bazı bölümleri yaptık. Doğru mu söylemişim, yanlış mı söylemişim?
E doğru söyledin tabii ki. Çünkü bazen öyle bir şey yapıyorsun ki bu Chevrolet'lerde başımıza çok gelir arkadaşlar. Mesela nereden örnek verebilirim size? Bir çamurluk nikelajı. Çamurluk nikelajının perçemini biraz fazla bıraktığın zaman, taşlamadığın zaman sen bilirsin onu, yumuşak davranırsın ama senden sonra aracı yıkayacak olan kişi elini parçalayabilir orada. Yani ee,
Mesela bu konuyla alakalı şöyle bir şey hatırlatma yapacağım sana. Ön panjuru biz yaparken ki hepsini tek tek elle yaptık. Bunun da videosu var.
evet, evet.
Orada biz normalde daha böyle vahşi durması için şeyli bırak, e, nasıl bırakmıştık? Sen, sen devam et.
Çapaklı bıraktırmıştın bana. E, çapaklı bıraktırtırdın ama sonra ben onu o şekilde bitirdim biliyorsun.
Evet, bitti. Kayıt, kayıtlarda da var, paylaştık da.
Yaklaşık ee, asetilen tüpünün de yüzde yirmi beşini harcayarak o işi bitirdik. Sırf seni kırmamak için.
Evet.
Senin fikrini de ortada gör diye. Ama sonradan onu oraya koyduktan sonra elimizi sokabildik mi arasına?
Hayır.
Yani bak şimdi ne yapıyoruz?
Hiçbir işlem yapamadık çünkü hani bıçak gibi keskin oldu.
Elimizi gayet rahat sokabiliyoruz.
Yani
Yani durum bu. Buralarda canı isterse adam çayını demlesin yanında. Teker teker kulak pamuğuyla temizlesin. Yani bunun için özel parçalar var, özel süngerler var.
onun fantezisi. <laughs>
Ama öbürkünde pamuğu soksa pamuk kalırdı orada.
E yani ondan sonra orada...
Sonuçta sen de bunu genç adamsın. Senin de fikirlerin önemli. Yaşadın ve gördün işe yaramayacağını.
Evet. Peki bu arabada en çok yaptığına memnun olduğun şey ne?
Her şey.
Bir tane örnek ver. En üst noktada ne var? Mesela bu arabaya şu an mesela bana sorsalar bir çamurluk iki tek kapı olması derdim. Sen ne derdin mesela?
Ben tek kapıyı çok yapıyorum biliyorsun. Bende standart oldu artık o.
Biliyorum. Hı hı. E, garaja giren tek kapı çıkar.
Bu dükkana giren her araba nedense dört kapı geliyor, tek kapı çıkıyor.
E, kapı dönüşüm merkezi.
Yani ben tek kapıyı artık bir özellik olarak görmüyorum kendimde. Ama biliyorsunuz ben hep tavan keserim.
Evet.
Bu sefer tavan kısalttım. Bu sefer tavanı indirdim ve önünü uzattım arabanın. Benim için en ilgi çekici olay bu oldu ve çok da beğendim. Bu ön uzatma işini aşırı derecede içime sindi. Tavana alçaltmam sedan bir arabayı fastback'e çevirdi ve orijinal camlarını kullandım. Yani sahibi cam kırıldığı zaman özel yapım cam aramayacak. Gidecek bana bir Nova arka cam diyecek, gelecek. Nova ön cam diyecek, gelecek. Sadece kapı camları döküldü.
Döküldü.
Onun da kalıbının durduğunu söylüyor döktürdüğüm camcı. İnşallah doğrudur. Ondan sonrası işte bu. Gördüğünüz gibi her açısında, her aşamasında ekstra emek var. Ama galiba siyah araba boyamayı yemin edeceğim gibi bir şey.
Niye?
Çok zor oluyor. Özellikle bu dükkanda zor oluyor.
Yani peki örnek veriyorum bu araba siyah olmayıp başka hangi renk olabilirdi?
Olamaz.
Örnek veriyorum yarın bir gün ben dedim ki baba gel bana bir tane Nova yapalım. Onu hangi renk yaparız?
Yani onu hangi renk yaparım? Gene siyah yaparım ama muhtemelen herhalde kendim boyamam.
Hı, boyatırız.
Ben bunun için de son katını boyacıya sordum.
Evet.
Atatürk Sanayi'de tanıdığım birkaç boya firması var. Onlara sordum. Sadece son katını atmaya benden çok ciddi bir para istediler. Yani benim arabanın tamamından aldığım paranın neredeyse yarısından biraz fazlasını istediler.
Şu anda diyorsun ki siyah tövbe edilmiş bir garajdayız aslında bir nevi.
Yok, öyle bir şey yok da işte neredeyse diyorum.
Neredeyse.
Neredeyse.
Ya son bir mermimiz daha var, onu da bana sıkarız artık yani.
Yok, onu altmış sekiz Impala yapacağız şimdi üstü açık. Ama o bizim kendi malımız olduğu için kötü de olsa iyi olur, iyi de olsa iyi olur.
Ha yapma.
Bizim için fark etmez.
Kötü olsa bir daha yaparız yani.
Yani önemli bir şey değil. Onun haricinde bir de beni burada çok zorlayan şey şu oldu.
Hı.
Bunu şimdiden herkese söyleyeyim de herkes kör müydü bu adam falan filan demesinler. Lastiklerle çamurlukların arasına yaklaşık dörder santimlik pay koydum. Genelde bu tarz çamurluk ağzı şişirme işlerinde lastiklere sıfır yaparlar. Yani çok az bir pay bırakırlar.
Evet.
Lastiği böyle sıyırır çamurluk ağzı.
Evet, bunu zaten Instagram'da görüyoruz.
Ama bu Japon arabalarında yer, Amerikan arabalarında olmuyor.
Hı, tam olarak onu diyecektim.
Neden olmuyor? Amerikan arabası esnek bir arabadır. Bayağı bir esner. Yani beş santim on santim kadar bir esneme payı vardır. Bu esneme payından dolayı Amerikan arabasında sıfıra sıfır yapılamıyor.
Yani Amerikan genetiği bozulmaması için yapmadık biz bunu.
Tabii ama arzu edersem yok abi ben sıfıra sıfır istiyorum. Amatörleri iptal et, sertleştir, yayları birleştir falan filan. Bunu mekanikçiler daha iyi bilir. Yap derse arabayı kalas gibi dümdüz yolda zıplaya zıplaya götürecek hale getirerek istediği şekilde de getirebilirler. Onda bir sıkıntı yok. Ama ben bir arabaya Amerikan'a bindiysen Amerikan gibi sürülsün istiyorum.
Yani Amerika'nın o safkan Amerikan ruhunu taşıması gerekiyor.
Tabii Amerikanlarda en çok, lafını böldüm.
Ne kadar custom olursa olsun.
Amerikanlarda en çok sevilen nokta esnekliktir. Yolda giderken yolla beraber uyum sağlamasıdır.
Hı hı. Yani bu arabayı diyoruz ki mesela şu an halen o kadar parçaları, parçasını biz burada hani Türkiye topraklarında değiştirmiş dahi olsak hala safkan Amerikan ruhunu taşıyabiliyor.
E mecburen keşke Türk ruhunu taşısaydı ama sonuçta motor Amerikan, mekanik Amerikan. Diğer parçaları burada biz kendimiz elimizle büktük, elimizle çekişledik koyduk. Birçok şeyini kendimiz sıfırdan yaptık ama ruhu Amerikan. Üzgünüm, Amerikan'ın sadece arabalarını seviyorum.
Evet. E, peki mesela bu arabada yapmayı en çok yaparken hoşlandığın şey neydi? Hani birçok şeyinde ya birçok şeyinde de hepsinde yanındaydım mı?
Şunu söyleyeyim, yaparken hoşlanmadığım şeyi sor.
Ney?
Çamurluklar.
<laughs>
Onları hiç sevmedim yapmayı. Yani ee, tekrar yapacak olsam herhalde Yalçın Usta ile falan çalışacağım.
Ona gelecektim. Onunla kendisi presçimiz olur.
Eee E, presçi olur kendisi. Çok yoğundu. Bana çok uzun bir süre verdi başlayabilmek için. Benim de o kadar vaktim yoktu. Mecburen kendimiz bulaştık. Ama bir dahakine öyle bir şey yapacağım ama onu da yapsaydım gene sıkıntı büyük olacaktı. Niye? Bu araba esnek bir araba. Koyduğumuz lastikler umduğumuzdan daha fazla esniyor. Araya o kadar pay koymamıza rağmen, o kadar denemeler yapmamıza rağmen bugün girdiğimiz yollarda bazen sürtmeler oldu.
Üzerine biz gerçekten burada on kişiye yakın arabanın içine insan bindirdik. Mekanikten geldi. Tekrardan tur attık. Litrelerce benzin harcadık. Hani şu an rakamlarını tam hatırlamıyorum. Ee, olabildiğince engebeli yollara girdik. Kasisli yollara girdik. Ee, en sonunda biz tamam bu iş çözüldü dedim, dememize rağmen normal asfaltta bir takım problemler çıktı. Bunları da zaten düzeltmeye uğraşacağız abi.
Yani bu hızla alakalı tabii, hızla, kasislerle ama e, arkadaşlar ben hiç araba alçaltmadım. Hiçbir arabaya bu kadar kalın lastik koymadım. Ama kullanan arkadaşlar, Japoncular olsun, Tofaşçılar olsun, hep bakarım böyle kasislerden geçerken adeta içinden insanları indirip öyle geçiyorlar.
Yani yine girebiliyoruz yani tabii.
Yani bizde öyle bir sorun yok. Biz gayet rahat beş kişiyle geçebiliyoruz ama biraz yavaş geçeceğiz. Olay bu.
Yine de biz bunu bir nevi çözebildik.
Çözdük, bayağı bir çözdük. Bayağı bir çözdük.
Güzel.
İşte sürat konusunda zaten bir Nova altı silindir motordan ne bekliyorsanız o hızlanma konusunda. Ama nasip olursa ileride bir V sekiz koyarsak, yani sahibi isterse koydurursa araba taçlanmış olacak.
Koyacağız, koyacağız. O iş bizde, sen rahat ol. Biz koyacağız bu arabayı V sekiz.
Ha, duydum, benim Apache'ye göz dikmişsiniz ama
Peki. <laughs> Sen daha video yayınlanmadı. Nereden duydun ya? Şimdi bizim tamam bu araba görünecek. Birçok belki fuarlara katılacak, gösterime çıkacak, yollarda gözükecek veyahut da otoparklarda insanlar görecek ve bu dünyada tek bir araba. Peki bizim videolarımızı izleyen insanların, sadece ama sadece bizim videoları izleyen insanların bilebileceği bir bilgi verebilir misin?
vereyim bir bilgi.
Heh. Heh.
Bu arabanın önünde normal şartlarda arkadaşlar şu gördüğünüz parça plastiktir.
Hı.
Parça plastiktir. O parçayı demirden yaptık. Saçtan yaptık. Yani oraya saçtan alıştırdık. Onun da yapma sebebimiz plastik olanların tam iç kısmında boşluk vardır. O boşluk arkayı kötü gösteriyordu. Oraya kaynak yapamazdım plastiğe. Ki ben plastik kaynağını bilmiyorum. Fiberglass'la da hiç işim olmadı bu zamana kadar. Bir kere bir yerden temas ettim. Kaşıntıdan öldüm. Fiber deyince hala kaşınıyorum. Ee, o yüzden orayı saçtan yaptırıp yapıp orayı da kaynattım. Yani şunlar ayrılabiliyor gene orijinali gibi.
Hı hı. Vidalı zaten onlar.
İki parça halinde vidalı saplama kaynattım arkadan.
Ama eskisi gibi yani standart.
Bu videoyu izleyenler bunu bilir.
Evet ya bu videonun burasına kadar geldiyseniz şu anda gördüğünüz Nova Fastback, yani lakaplı olarak Black Search Karabela isimli aracımızın kaşları, kaş değil mi oranın ismi, doğru biliyorum.
Öyle çamurluk kaşı diyebilirsin.
Yani çamurluk kaşları normalde standart Nova'larda aynı şekilde herhangi bir şekil bozukluğu olmadan sadece bir tanesi plastik, bizim bu aracımızın üzerindekiler direkt sac olarak, metal olarak yine bir işlem oldu.
Yani bu arabanın ön uzatma işleminde ustam onlardı benim. Yani e, plastik olarak tabii başladık alıştırmaya.
Hı hı.
Arabayı öne alıp onlara göre çamurluğu uzattık. Yaklaşık herhalde, hatırlar mısın Volkan, kaç santim uzatmıştık? on beş mi yirmi mi?
on beş
on beş santim uzattık abi.
Orayı on beş santim uzattık. Tamponla beraber yirmi beş santim uzamış oldu.
Hı hı.
Önden. Öyle bir durum var. Onu o şekilde, yani ustamız kafaydı. Ha, bu arada tabii beğenen arkadaşlarımız olacak. Beğenmeyen arkadaşlarımız olacak. Çok bilen arkadaşlarımız olacak. Bilmeyen klavye delikanlıları olacak. Artık herkesin takdiri. Canı isteyen otursun kendisinin daha iyisini yapsın.
Yapabilirse tabii.
Biz bu kadarını yapabildik. Mutlaka daha iyisini yapan olursa takdir ve tebrik ederiz. Hatta gider elini sıkarız ve seviniriz de.
Bir Türk'ün sınırını sadece bir Türk aşabildi diye en azından gurur verici anlar yaşayabiliriz.
Kesinlikle öyle.
Peki anlatmak istediğin bu arabayla ilgili bilmemiz gereken başka detaylar oldu mu?
Valla canımı sıkan şeyler oldu. Mesela canımı sıkan ne oldu? Döşemelerini hiç beğenmiyorum arabanın.
Neden?
Döşemeleri berbat oldu.
Neden?
Neden berbat oldu? Biz bu arabanın Bursa'dan geldikten sonra iç tasarımını da ben yaptım. Metalden yaptım. Saçtan yaptım. Ki ben saçtan başka bir şey bilmediğimi söyledim zaten defalarca size.
Evet. Sonuna kadar metalciyiz.
Ee, yaptım. Hatta onun da videoları var sanırım serimizde.
Var, var. Hı hı, var.
Yaptıktan sonra sahibinin de çok sevdiği bir abisi varmış, arkadaşı varmış Tuzla tarafında. Oraya kendim bizzat götürdüm ki iş hızlansın diye. Gelip buradan almalarını beklemedim. Bizzat kendim götürdüm, kamyonetime koydum Apache'ye, götürdüm, bıraktım. Sen de vardın Mesut yanımda.
Evet.
Gerçekten çok büyük bir firma, çok çalışanları var. Acayip büyük bir firma, yani yurt dışı bağlantılı bir firma.
Ve gerçekten güzel işler yapan.
Ama buna sıra gelememiş. Ve bize verdikleri süre, ben bıraktıktan sonra iki ay sonra ben daha parçaları beklerken bana altı ay daha süre istediler. Yani sahibi dedi ki abi altı aydan önce yapamayacaklarını söylediler. Deyince benim bütün şeyim düştü, modum düştü. Yani yemeği soğuttuk burada. Oturduk burada, döşeme bekledik. Sonra gittik oradan saçları tekrar aldık, yaptığımız parçaları aldık. Geldik biz burada kendimiz yap yapıştırla dikişsiz vaziyette Volkan kardeşimle beraber bir şeyler yapmaya çalıştık.
Sevgili hem elektrikçimiz, hem mekanikçimiz, hem çizimcimiz, hem yönetmenimiz, e, her şeyimiz, canımız, kanımız, mekanik adamımız.
İsviçre çakısı.
<laughs> Aynen İsviçre çakısı. Bu arabanın döşemelerinde sence neler oldu? Yani nasıl oldu döşemeler? Yani sen yapan kişi olarak soruyorum.
Döşedik oldu.
<laughs>
<laughs> Kısa ve öz yani gayet.
Yani nasipse sahibi şöyle bir şey söyledi bize. Bunun sözünü verdi. Abi siz onları bana tekrar sökersiniz. Ben müsait bir zamanda tekrardan yaptıracağım dedi. Olay bu.
Ama şöyle de bir detay var. Bugün arabanın çekimlerine gittik. Hem sen hem ben kullandım. Şahsen kendi yorumum. Araba gerçekten özellikle de koltukları. Koltuklarını bu arada o firma yaptı.
Evet, o firma yaptı koltuk.
Firma...
Sadece koltuklarımız harika oldu.
Evet, koltuklar gerçekten harika ve arabanın genel sürüş konforu olarak da hani sıra, sıradan bir mesela custom bir araba yapıldığında dediğin gibi tangur tungurluk, gitmek için, durmak için yapılmış bir araba. Hani konfor odaklı değil, daha çok yarış odaklı yapılmış arabalar oluyor ama şu anda spor bir araba var karşımızda, kaslı bir araba var.
Lafını böleceğim. Biliyorsun bizde Mach bir de var.
Evet.
yetmiş bir model Mach bir. Amerika'dan bir şase numarasından bir dostumuzdan araştırılmış bir araç. Araç yarış arabası olarak üretilmiş.
Direkt fabrikadan yarış aracı olarak.
Ee, yarış paket olarak diyelim çıkmış ve e, araştırmalarımıza göre, ki onu çok araştırmamıza gerek kalmadı. Geçenlerde sen bir formda görmüştün galiba.
Evet, sınırlı üretim.
on yedi adet mi üretilmişti? on sekiz, on dört adet üretilmiş.
on dört adet fabrikadan çıktı.
Onlardan biri de kazayla, yani biz gidip aa bu araba on dört tane üretilmiş, bu araba çok özel bir araba diye gidip almadık.
Eğer istiyorsanız o arabanın hikayesini de anlatabiliriz.
Denk geldi. Denk geldi, gittik arabaya aldık. Ondan sonra böyle bu kadar önemli bir araç olduğunu anladık. Ama aracın sürüşü az önce Mesut'un söylediği gibi NASCAR bir araç. Gerçekten bir yarış arabası modunda bir araç. Sert amortisörlü, sert vites geçişlerine sahip. Zaten düz vites o. Yani arabanın dışı dehşet, içi de dehşet ama gel gelelim sürüş konforu sıfır.
Mesela en basit örnek, bindiğin gibi sadece önünü görebiliyorsun. Sağ solu göremiyorsun.
Evet, hiç rahatlık yok. Sürekli sanki böyle bir tetikte kalman gerekiyormuş gibi. Yani insan psikolojik olarak mı bilmiyorum ama ona geçtiğin zaman sanki yarışacakmışsın gibi bir his. his.
Evet, ama gel gelelim Mecidiyeköy'de.
Ama bunda öyle değil. Bunda iniyorsun dışarıdan NASCAR, içine biniyorsun Nova. Nova konforu. Ve Amerikan arabalarının en konforlu arabası da Nova'dır.
Vakti zamanında bu arabalar sadece yedek, yedek parça olarak kullanılır. Konfor arttırımı için yedek parça olarak kullanılır.
Tabi tabi. Ön şasisi zaten altı tane e, takoz vidayla tutuyor. Onları söktüğümüz zaman hop alıyorsun motorla beraber dışarıya. Başka arabalara senkrone edebiliyorsun.
Peki O halde anlatmak istediğim başka bir detay var mı bu arabayla ilgili?
Başka bir detay yok. Yaptık. Biz beğendik. İnşallah klasik araba sevenler de beğenir. E, tabii bu daha çok klasik araba sevenlere hitap eden bir araç değil. Bu araç değişik araba seven, tek olmak isteyen, herkes gibi olmak istemeyen insanlara hitap eden bir araç.
Sıradan insanların dışındaki insanlara hitap ediyor.
Yani sıradan olmak istemeyen insanların, evet öyle diyelim. Farklı şeylere binmek isteyen insanların diyelim.
Peki şöyle bir şey söyleyeceğim ama çok iddialı mı olur emin de değilim. Bundan sonraki haberlerde dünyada iki tane var. Biri İtalya'da, biri Dolapdere'de değil de dünyada bir tane var. O da sadece Dolapdere'de başlıklarıyla her yerde duyulabilir miyiz?
Ya tabii ki duyurabilirsin. Çünkü şöyle bir durum var. Bana şimdi biri gelse dese ki bana bunun aynısını yap, yapamam.
Yapmayız.
Aynı kaynağı aynı yerde tutturamam. <laughs> İlla milimler oynar, illa santimler oynar. Valla bir örnek vereceğim arkadaşlar. Sakın gülmeyin bana. Ben bazı saçları şu karşımdaki elektrik direğinde büküyorum. Çünkü onun kalıbı hep aynı. O yüzden hiç değişmiyor. Ona göre şekil veriyorum. Yani
Bakın buraya dikkat. Burası bir meslek sırrı.
Yani etrafımdaki borularda büküyorum. Benim silindirim yok çünkü dükkanım küçük. Cakam da yok, dükkanım küçük. Onları gidiyorum, çok ihtiyacım olursa topluca yaptırıyorum. Ee, Kağıthanede bir firma var. Oraya gidiyorum, veriyorum. Birkaç gün sonra da gidip alıyorum.
Tamamdır o halde. Ee, videomuzun da sonuna gelelim. Video da bayağı uzun oldu. Zaten arabanın da yapım süreci bayağı uzundu.
Ve bundan sonraki projemiz şu anda henüz karar veremedim. Onu hep beraber istişare edeceğiz. Ya elli altıyı kabriyo olarak yapacağım ya da bir tane altmış sekiz Impala'm var. Zaten adak yapmıştım onu. Pandemi biterse keseceğim onu diye. Nasipse onu keseceğiz Allah nasip ederse. Yaza bomba gibi siyah bir üstü açık kabriyomuz olacak.
Peki şöyle bir cümle kullanabilir miyim o araba hakkında? Herkes gelin arabası yaparken biz damat arabası yapacağız.
Kesinlikle damat arabası. Nedir lan bu hep gelin arabası gelin arabası?
Biraz da damatları çalışalım.
Damatların suçu şeyi yok mu? Hakkı yok mu? Bu sefer damat arabası yapacağım kardeşim.
Bir de hep gelin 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 nereye kadar? O halde şimdilik herkese.
Kuaföre gidiyorsun gelin başı. Düğün salonuna gidiyorsun gelin odası. Bari bırak arabaları damat arabası olsun.
O halde eklemek istediğim başka bir şey yoksa videomuzu sonlandıralım baba. Zaten videoda bayağı uzun oldu.
Evet, yok. Teşekkür ederim eğer izleyenlere, vakit harcayıp bizi dinleyenlere çok teşekkür ederim. İnşallah beğenirsiniz. Bize ulaşın. Fiyat sormak isteyenler, nasıl yapılacağını sormak isteyenler, her konuda akıl verebiliriz ihtiyaç duyanlara.
Veyahut da şöyle bir şey de söyleyelim. Hani kendi rakibimizi de kendimiz yaratalım ve bu arabayı yapmak isteyip de kananlar veyahut da bir fikir danışmak isteyenler, bir fikir almak isteyen insanlar dahil.
Yani biz daha iyi biliyoruz anlamında değil. Ama istişareden her zaman hayır doğuyor. Gelsinler, konuşuruz, sohbet ederiz. Gevezelik yapmayı severiz çünkü.
Güzel şeyler bunlar. Güzel değerli arabalar. O halde
Kara bela gidiyor.